Ve sizlerden gelen bir soruyu sevgili Osman'la birlikte yanıtlayacağız. Osman benim muayenehanedeki arkadaşım. Osman ismi nereden geliyor? Os Latince'de kemik, men de insan demek zaten. Kemik adam Osman'la cevaplayacağız. Şimdi soru şu. Nuss ameliyatından sonra barı çıkardığımız zaman tekrardan çökme yaşanır mı? Yani nüks eder mi? Şimdi önce ameliyatın mantalitesini anlayalım. Sternum kemiği bir kemik yapı. Kaburgalarda sternumun yaklaşık üç dört santim yanına kadar gelene kadar hep kemik olarak gelir. Ama buradan itibaren artık sternumun her iki yanı aynı Osman'da göründüğü gibi kıkırdak yapıdadır. Bu neden böyle yaratılmış? Kalp masajı yaptığımız zaman kalbe rahat esneme, baskıyı sağlayabilmek için esneme yapmaya yol açıyor bu. İşte Donald Nuss bu ameliyatı tasarlarken demiş ki içe doğru çökmüş bir göğüs kafesini ben dışa doğru esnetebilirim aynı mantıkla. Nasıl yaparım? Bakın hiçbir kıkırdak, kaburga ya da başka bir şey çıkarmak yok. Bir organ eksiltmek yok. Tam tersine çökmüş olan bir organın fonksiyonunu yerine getirmeye çalışıyoruz. Bir diş teli takılması gibi düşünün bunu. Göğsün en çukur yerinden geçip barı, çelik barı böyle çevirip sternum kemiğini dışa doğru esnetmeyi sağlıyor. Şimdi biz bu çıkıntıyı sağladıktan sonra bu bize nasıl bir avantaj sağlıyor? üç yıl boyunca bu bar burada duruyor. iki ila dört diye geçer literatürde. Neden iki ila dört? Bunun etrafına vücut diyor ki ben diyor bir yabancı cisim var benim içimde diyor. Ben bunu sınırlamam lazım. Bunun etrafını önce bir sıvıyla, daha sonra bir jelözleşmeye başlıyor, jelleşmeye başlıyor. Kemiksi bir doku oluşturmayı sağlıyor. İşte bu kemiksi dokunun oluşmasını bekliyoruz biz üç yıl. Bu kemiksi doku oluştuktan sonra tekrar bar çıkarma ameliyatıyla biz barı kemiksi dokunun içinden çekip çıkarıyoruz. Ama o doku burada durmaya devam ediyor. O yüzden pektus barı çıkarıldıktan sonra pektus excavatumun nüksetme ihtimali neredeyse sıfırdır. on milyonda birdir. O yüzden sizler de güvenle bu ameliyatı yaptırabilirsiniz.